Her internet sitesinin bir domaini ve içeriklerinin saklandığı bir hosting vardır. Merak edenler için bu videoda domain ve hosting'i ayrı ayrı ele alıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. İnternette yayınladığımız web sitelerimizin en kilit parçalarından biri olan domain yani alan adları sitelerimizin dijital dünyadaki adresleridir biliyorsunuz. Asıl amaçları web üzerinde site adreslerinin anlamlı ve kolay hatırlanabilir olmasını sağlar. Hatırlaması zor olan IP adresi yerine kullanılması için internet otoriterleri tarafından geliştirilen bir isimlendirme yöntemidir de diyebiliriz. Bir örnekle açıklamak gerekirse eğer ki alan adı yani domain diye bir kavram olmasaydı günümüzde en çok kullanılan Google, YouTube, Twitter ve Facebook gibi internet sitelerine girmemiz için google.com yazmak yerine buna karşılık gelen 216.58.208.110 IP adresini ezberlememiz gerekecekti. Yani google.com'a girmek için bu IP adresini mecburen ezberleyip tarayıcıya bu IP adresini yazacaktık. Ülkemizde en çok ziyaret edilen hepsiburada.com, sahibinden.com veya Onedio gibi sitelerin IP adresini ezberlemeye çalıştığınızı bir düşünün. Gerçekten çok ürkütücü bir durum. Bu sebeple alan adlarının internet ortamında çok kilit bir rolü olduğunu sanıyorum hep birlikte anladık. Tabii alan adlarının gücü web sitelerinin adresleme yeteneğinden fazlasını içeriyor. Günümüzde doğru alan adının seçilmesi sitemizin ya da markamızın başarısı, itibarı ve bilinirliği açısından çok ciddi bir etki yaratabiliyor. Bu nedenle de bir web sitesi kurmak için almamız gereken en önemli kararlardan biri alan adımızın seçimi olacaktır. Aslında uzantı olarak çok çeşitli olmasına karşın en çok tercih edilen alan adı uzantıları sizin de tahmin edebileceğiniz gibi .com, .net ve .org olarak sıralanabilir. İngilizce bir terim olan company'den gelen .com genellikle ticari sınıfa hitap eder. Yine örnek vermek gerekirse google.com bu şirketlerden biridir. Ancak genelde kişisel web siteleri için en çok tercih edilen, sizin de bildiğiniz gibi birçok siteyle karşılaşıyoruz. Alan adı yine .com olarak tercih edilmekte. .net anlam olarak İngilizce'de network kelimesinden türemiştir. Ağ teknolojileriyle çalışan şirketler için geliştirdiği bilinmektedir. Bu sebeple geliştirildi. Bu alan adına isimtescil.net, Türk.net, superonline.net örnek verilebilir. Son olarak .org uzantısı ise yine İngilizce bir terim olan organization kelimesinden türemekte olup günümüzde herhangi bir ticari beklentisi olmayan ya da kar amacı gütmeyen dernekler ve vakıflar bu uzantıyı tercih etmektedir. Bunların dışında ülkemizdeki kurum ve kuruluşlarda kullanılan bazı uzantıları inceleyecek olursak gov.tr devlete bağlı kurumlar, mil.tr askeri kurumlar ve eğitim kurumlarında kullanılan edu.tr bunlara örnek gösterilebilir. Alan adları temelde senelik olarak kiralanır. Ancak istenildiği takdirde 2, 3, 4 senelikte satın alınıp kiralanabilmekte. Burada şuna dikkat edilmesinde fayda var. Kiralama süresi bitiminde belli bir süre zarfında yenileme yapılmalı. Aksi bir durumda size ait olan alan adı bir süre sonra boşa çıkacaktır. Bu süreye expired süresi denir. Yani kelime anlamı olarak süresi bitmiş alan adı da diyebiliriz. Bu da demek oluyor ki yenileme yapmadığınız alan adı bir süre sonra başkası tarafından alınabilir hale gelecektir.
Peki hosting nedir? Yani sunucu. Yeni bir web sitesi açmaya karar verdiğinizde alan adının yanında web sitenizin internette görünür olması için sitenizdeki dosyaların ve verilerin internete bağlı bir bilgisayarda depolanması gerekir. Bu büyük ve güçlü bilgisayarlara web sunucusu yani hosting diyoruz. Özetlemek gerekirse hosting web sitemize ait tüm içeriklerin depolandığı birimdir. Yani aklınıza gelebilecek bütün içerikler. Görsellerden tutun veri tabanına kadar klasörler, dosyalar, yazılar, çiziler bunların hepsi hostingde barınır. Hosting kiralaması aynı alan adında olduğu gibi genelde bir senelik paketlerle başlar ve talebe göre birkaç seneye yayılabilir. Bazı firmalar aylık olarak da kiralama yapmakta ancak bu pek mantıklı değil. Benim size tavsiyem senelik olarak en aşağı bir senelik olarak 12 ay olarak satın almanız, kiralamanız. Yapacağımız bir proje için en az bir senelik bir paket almamız projemizin kontrolü ve gelişimi açısından daha uygun olacaktır. Ayrıca hosting paketleri genel anlamda kullanılacak alanın büyüklüğüne, yani dosya alanına ve bant genişliğine göre sınıflandırılır. Bant genişliği aktarılan veri miktarı ve web sitenizin kullandığı kaynak miktarını ifade eder. Bir nevi sitenize gelecek ziyaretçinin trafiği de diyebiliriz. Tabii ki bu teknik bir bilgi. Çok şu anda işinize yarayacak bir bilgi değil. O yüzden bunu bu şekilde geçiyorum. Ayrıca hosting paketlerini seçerken sunucu alanı ve bant genişliğine ek olarak bütçeniz, kullanım kolaylığı, sunucunun sağladığı esneklik ve kişiselleştirme seviyesi, gizlilik ve güvenlik özellikleri gibi faktörlerini de değerlendirmek gerekir. Bu konu hakkında çok fazla bilgi sahibi değilseniz kesinlikle bilen biriyle birlikte paket seçimi yapmanızda fayda var. Hosting kiralama işleminden sonra yapmamız gereken tek bir işlem kaldı. O da hosting sunucumuza web sitemizin dosyalarını aktarmak. Hosting içerisinde dosya aktarımı yapabilmemiz için dosya aktarım aracına ihtiyacımız var. Bu noktada FileZilla isminde programdan yardım alabiliriz. FileZilla programını bilmeyen arkadaşlarımız için kanalda FileZilla kullanımıyla alakalı detaylı bir video mevcut. O videoyu izleyerek FileZilla hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Şu an sağ üstte çıktı. Ayrıca video linkini açıklama kısmına da eklerim, inceleyebilirsiniz. Aktarım işleminden sonra alan adıyla birlikte kurduğu ortak bağlantı sayesinde web siteniz yayın hayatına başlamış olur. Kısaca hosting ve domainin genel kavramı bu şekilde. Devam edecek olursak kiraladığımız sunucu içerisinde sayfaların, resimlerin, dosyaların ve veri tabanının depolandığı alandan bir kullanıcının tarayıcı adres çubuğuna siteye ait alan adını yazması durumunda sunucu tarafı talebi yerine getirmek için gerekli dosyaları kullanıcıya yansıtır. İşlemin kaba tabiri budur. Ayrıca bir internet sitesi hosting yani sunucu olmadan var olması mümkün değildir. Çünkü site dosyalarının barındırılması için bir alana ihtiyacımız var. Hosting ve domainin önemi burada ortaya çıkıyor. Bunun dışında size önerim domain ve hosting paketini aynı firma üzerinden alın. Hem yönetim açısından hem de bağlantı açısından size büyük kolaylık sağlayacaktır. Sonuç olarak bir web sitesinin olmazsa olmazları hosting ve domaindir. Bunu aklımızın bir köşesine yazmamızda fayda var. Videoyu bitirmeden önce yine açıklama kısmında bulabileceğiniz ücretsiz domain ve hosting nasıl alınır? Bu konuyla alakalı videomu izleyerek sizler de ücretsiz bir şekilde web sitesi için bu araçlara sahip olabilir, kendi web sitenizi ücretsiz bir şekilde kurabilirsiniz. Sizlere bu videoda internet üzerinden yayınlanan bir web sitesi için iki önemli araç olan domain ve hosting ile ilgili bilinmesi gereken detaylara yer verdim.
Umuyorum video sizin için faydalı olmuştur. Videonun sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bu tarz faydalı içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Video hakkındaki görüşlerinizi aşağıdaki yorum bölümüne belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.